Kaan yardım etmen lazım.
Okay.
Geliyor Kaan abi biri.
Biri mid, biri mid. Lol. O nasıl bir peek lan?
Vay amına koyayım ya.
Bir eleko. <clears throat> Short'u side'dan tutsanıza ya. Gerçi bu el Eko da.
Eko'yu ben.
Bu el B'ye gelecekler değil mi şimdi?
Long flash 2.
Long. Bir headshot yedi.
Helal Eren.
Ya siktir.
Helal.
Biri headshot yedi. Biri geldi site'da.
Kar biri.
<clears throat> Alıyorduk lan. Nice try.
AP atarım istiyorsanız. Var mı isteyen? Eren, Ferit.
Eren'e at ya.
Abi atabilirsin ya.
Eren'e at, Eren'e.
Ben sana atayım. Yerde silah. Çapanın altında.
Helal lan.
Pitteyim ben.
Tamam ben short'a geçtim. Short'tayım ben, B'ye dikkat edin abi.
Ferit flash'ın var mı abi?
Ben yokum orada abi. Eren var yanımda.
Ha, okey.
Tünel altı. Mid bakacak.
B var bir tane geride.
Geçti short. Short geçti.
Kapı atsana oraya.
Smoke geldi buraya.
Short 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 short. Short'a bak.
Bakıyorum ben.
Bakıyor bakıyor.
Canı çok az.
B de girdi.
Bir tane B çıktı. Hayır abi, flash atamadı, kör oldum. B pushluyor kapıdan çıktı. Ya aman.
B döndüler ya. Koruyup.
Kitim var Eren.
Şimdi geçiyor. Helal Eren. Gir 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 Sami. Çok iyi be oğlum. Helal olsun Sami. Bravo. Çok iyi Eren, bravo.
Oy.
Öyle.
AK'yi alsana. O seni görmedi mi lan Eren? Kafası gözüken.
Ben atabilirim.
Bilmiyorum, elinde bir şey tutuyordu galiba, anlamadım.
Mal gibi baktı.
Bize lazım. Eren. Var mı? Famas falan.
Atıyorum.
Sana
Attım bir tane.
Ha.
atsın abi, sana atsın.
Longa gideceğim.
Tamam Eren. Ben direkt pite koşacağım. Jumplayarak.
AP var mıydı? Bana nade geldi B'ye.
Okey.
Ferit mid yardım geliyorum abi sana.
Abi AWP gelirse ölürüm ya. Helal ha.
Ah.
B'de 2 var abi. Pushluyor yine. Bir tane daha var tekrar. Helal.
Temiz be.
Bir tane de mid vurdum.
Alt tünelden üst tünele çıkmış olabilir, dikkatli.
T-spawn'da galiba. Yanlış görmediysem.
Okey. Salın abi gelsin. Burada alt tünelde. Smokladım burayı. Bomba da burada zaten. Mid gelmez değil mi?
Middeyim ben abi.
Koruyor büyük ihtimalle.
Flash atayım, çık istiyorsan. Tamam.
T-spawn'a kaçtı galiba.
Evet.
Nice.
Nice.
Süre de bitti. Para da alamadı. Güzel.
Abi ben silah alabilir miyim?
Amına koyayım.
Abi.
Silahı
Kaan abi al.
Yok yok.
alamadım.
AP'n orada orada. Eren sağda bak.
At.
Sağa bak göreceksin.
Nerede lan? Ha.
Evet orada.
Atayım mı? Ha tamam okey.
Ben aldım aldım abi. Okey, biri sıfır para yüksek ihtimal. Forcelayacaklar onun için.
Abi B olabilir, dikkat kan.
Longa flash geldi. Flash sende.
Long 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 bir tane daha.
Tamam. Short'tan geldim.
Değil mi?
Dönüyor.
Pit var bir tane.
Pitte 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 pitte.
Evet, bitti.
Oyalıyor gibi o ya. B olabilir.
Dönecekler şu an. Evet. Biri B yoluna doğru gitti galiba. Tamam, biri T-base abi. Kaçtım ben. Geri çıktım.
Biri hala pitte yatıyor ya.
Gösterme gelsinler abi boşver.
Saldım.
Tünel de boş.
Long arkasında oturuyorlar yüksek ihtimal ya.
Evet. Bir öldü bir. İki öldü.
Nice.
Helal Kaan.
Helal.
Helal Kaan abi.
Bomba B.
Döndüm B'ye.
O da B'de. Helal Kaan abi.
Bravo. Hadi bir el son.
Ben bir drop alabilir miyim?
Atıyorum.
Atarım.
Sami atar.
Atıyorum.
Yok.
Evet 16-13 bitsin. Biri yine çekemeyecek az önceki elden dolayı.
Mid yok.
Hızlı bir olabilir. Direkt molly at.
Flash long long long. Long flashlar geldi.
Arkalarından direkt gidiyorum. Aa, mid var. Kevin. Dön dön Kaan, B yok zaten.
Var.
Ah. Long long.
Biri head yedi. Hepsi long'da ya. Bir de mid'de. Paramız var abi, oynayabilirsiniz kafanıza göre.
Yani bu ne abi ya?
Neyse. Gerçi çok da yokmuş paramız ama. Eren atar bir tane.
Atarım bir tane. Ah.
Sami sen al.
Kapo long'u isteyebilirler. Yine çıkmayacağım benden.
Ben geldim, bombalayalım.
Bombalayalım mı? Okey.
Aynen. 3 bomba. Atamadım ben. Sorry.
B'de AP var arkada.
İki tane dark var. Amına koyayım ya.
Short geçiyorlar.
Tamam.
Geçmiyorlar şu an. Geçti. Geçti.
Bir tane T-base'de bekliyor.
Under var.
Var daha, var daha short. Headshot dedi short.
Abi o smoke. Ya. Short.
Ay yeter ya. Üf.
Neyse. Yes.
Siktir.
Ses geliyor kanka mikrofonundan. Bay Karaboğa hoş 3 lira başı çok teşekkürler. Yellow Peppy, Jumpers hoş geldiniz. Bagiderler 6. ayın kutlu olsun. Flaviux 15 aydır. 15. ayın kutlu olsun. Milayda, Deniz Paşa ve Arda Paşa'ya sablık hediye etmiş. Çok teşekkürler, çok sağ ol. Bu eli almamız lazım ya. Under. Bir öldü.
Var bir tane under'da.
Var daha var.
Sağda Ferit sağdaydı.
Bir daha öldü. Abi ya amına koyayım ya. Nereye gidiyor mermim? Of. Helal. Mid var bir daha. Samet yerin çok iyi. Geçti short.
Bir tane geçti.
Helal.
Çok iyi oğlum. Bir tane daha.
Bomba.
Çok iyisin lan.
Helal be.
AWP var onda birinde. Nice. Eren at.
Eren.
Ya da Eren sen bana at, kendini al. Uzun dikkat bu el. Bu el uzun dikkat.
Çıkmadım çıkmadım.
Helal Eren.
Helal Eren.
Helal Eren.
Ya uzun flashlar.
Uzun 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 uzun.
Uzun flashlar. Bir flashla ben atıyorum. Bir flashla ben attım. Şeye geçtim. Kara geçeceğim. Geçtim.
Bırak dönmez.
2.
Ah.
Yaralı yaralı biri.
Bomba burada. Biri B'de.
B'de bir tanesi. Ya abi. B'den pushluyor. Kapıdan çıktı galiba.
Tamam, bomba burada ya.
Tamam, ben lower'ı aldım.
Kutuda Eren. Kutuya geçti. Abi mi?
Smokladım oraya. Ölme ha.
CT gelmiş.
Öldü CT.
Nice.
Bir smoke daha attım orayı, smoke'unu yeniledim.
Okey.
Çıkabilir smoke'tan.
Short.
Bakıyorum. Wow. 25 saniyesi var. Bombaya şey at.
At molly'yi alıp kuramaz.
Onu bombaya ataydın ya. Bombaya mı attın?
Bomba da abi zaten aynen.
Ha, okey. Çok iyi lan.
Hele.
Vurmuşum amına koyayım.
AWP var.
Bundaki uzatma mantığı nasıl abi?
Bir fikrim yok. 3 el olması lazım gene. Aynen. 3 el.
Kana ben B'ye geldim bu el sana ya.
Tamam.
3 tane bakıyor. 3 tane bakıyor. Mid giriyor. Short girdi.
Long'tayım ben.
Short geldi.
Long öldü bir. CT.
CT 1.
Mid AP.
Son el bu arada Samet.
Olacak.
Kapı pencereye dikkat etsene abi.
Yakın biri.
Nice.
Nice try.
2-1 iyi ya. Kerem B. Demir yayınlar abi, GTA 5 RP bıraktım mı? Fethi Güven maceralarını özledik. Bıraktım abicim. Ne yapalım?
Hiç bilmiyorum ki abi.
Bence nasıl tuttuklarına bakalım abi. Dağılı.
Okey.
3-2.
Okey.
Mid smoke atmışlar zaten. B klasik geçmiş. Tamam, sen short yaklaş, ben alt tünelden sana flash atayım.
A site'tan tutuyor short'u.
Tamam,
Short'a sıktı.
Abi side.
flash atıyorum.
Burası temiz abi. A site'tan tutuyor sanırım.
Side'dan.
Aynen.
2 bomba geldi. 2B var.
Allah.
Bir de molly attı. Onu City'den atmış bu arada. Sekti duvardan.
Long gelmesin abi.
Siz B yapın istiyorsanız. Smoke atlar short.
Long'dan rahatsız edebilirim ben bu arada.
Adam köşede bekliyormuş ya.
Mid.
Helal Sami.
CT1 Kaan abi.
Nice. Bir şey söyleyeceğim. Shortları çok açık bu arada. Her el gireriz shortlarından abi.
Evet, tek smoke gireriz yani.
Yürüyün abi short'tan. Bir kişi de, iki kişi de long girsin.
Ben çıkarım long'a.
Tamam, ben de geliyorum seninle.
Bombayı bırakayım size. Kapı bir tane flash atabileceğim mi abi long'a?
Atıyorum. Attım.
AWP bakıyor. Peeklemiyor. Peekliyor şu an. Peekliyor şu an.
Bravo.
Helal.
Yeşil ilerle abi.
Site'da hala sniper olabilir.
Giriyorum abi. Kaan abi hızlı giriyorum.
Hı hı.
Körüm, körüm.
Smoke'un içinden gireceğim. Abi bir tane site var.
Mid de pushluyor, mid de pushluyor.
Bir tane
Ben C4'le tek kaldım burada.
Helal Kaan abi.
Abi longa geliyor.
Site var.
Ya abi hala orada. Short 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 pushladı.
Öldü. Bakıyorum.
Son short'tu.
Son short. Evet. Hemen inceden kesiyor oradan.
Bombayı görüyordur.
Smokluyorum. Short smokladım.
Aynen orada.
Short smokladım.
Nice.
Oy helal.
Headshot attı ya bir de amına koyayım ya. İbne.
Aa, ben B'ye çok yakınım ya. Deneyeyim mi?
Dene dene. Ama şey yapıyorlar, molotof atıyorlar ya her türlü. Ben de yakında geleyim istiyorsan.
O da doğru ya. Var mı abi smoke atabilir misin direkt?
Atarım atarım. Arkandayım. Da o çıkış genelde ölüm oluyor ya.
AP kesiyor galiba.
Ama sana çarptı kral.
Tamam, çıktım çıktım ben de zaten. İki ayak sesi duydum.
Helal. Long pushlamasın abi. Aman. Bakıyorum ben.
CT geldi.
Helal.
Bir tane daha CT, bir tane daha CT.
C4 mid çıkma. C4 mid çıkma sen. Abi. Ya abi.
Nice.
Woo. <laughs> Oh shit. Here we go again.
Abi.
Ayça bakacağım. Enya 19. En kutlu olsun. Çok teşekkür ederim. Abi short yapalım mı? Gelsenize short. Eren uzun çık abi. Geliyorum seninle. Aynı şekil. Kanka biraz bir S ver. Flash'ını düzgün atayım. Geldi. Kötü atmışım bu arada flash'ı.
Short yakın.
Yedim ben. Abi P ile çıkmak lazım ya.
Teresi
Short var bir. Neyse.
Hay.
Short'u nereden tutuyor?
Abi yakın kutu var ya, oradan tutuyordu. Da yüksek ihtimal gelmeyecek bu round.
İkinci uzatmada geçti ama yani. Şimdiye kadar hiç tutmadı. Yani yine site'dan AP alabilirler.
Bu sefer long çıktım ya erken herhalde. Öldü long.
Nice.
Bir tane daha var long. Ah. Helal helal long bir de abi oynayın A'ya.
AP mid kesiyor. AP mid kesiyor.
Sami short'tan yardım et aynen.
CT AP.
Güzel.
diyorum.
Side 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 side. Sami. Sami. Helal. <laughs>
CT'deydi.
Ben takılıyorum ya.
Yat abi yat. Köşeye geç Samet sen yat.
12 canım var Sami.
CT'ye bakıyor musun sen abi?
Aha.
Bakıyor bakıyor. Short. Short abi adam. Samet çık. Nice. Nice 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 nice.
AWP.